Merhaba arkadaşlar. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere iyi ki öğrenmişim dediğim, çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak harika bir tarifle geldim. Patlıcanlarımızı ve biberlerimizi 200 derecelik fırında kabukları soyulacak şekilde yumuşayana dek pişirelim. Patlamaması için patlıcanlarımıza delikler açalım. Sonrasında incecik dilimler halinde kestiğimiz ekmeklerimizi önlü arkalı kızartalım ve patlıcan ve biberlerimizin üzerini kapatalım. Soğuyuncaya dek bekletelim. Ekmek dilimlerimizin incecik olmasına mutlaka dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü patlıcanın suyunu çektikten sonra biraz kalınlaşabiliyor. Benimkilerin dilimleri kalın olmuştu. Dilerseniz bu tarifte etimek de kullanabilirsiniz ama evde kalmış ekmeğiniz varsa kesinlikle bu tarifi denemelisiniz derim. Dilerseniz tarifi ekmek kullanmadan da yapabilirsiniz. Bu arada beni hangi şehirden takip ettiğinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Soğuduktan sonra közlenmiş biber ve patlıcanlarımızın kabuklarını çekirdek ve kesinlikle kabuk kalmayacak şekilde temizleyelim. İşin bu aşamasından zor ve uğraştırıcı hiçbir yönü yok. Aynı zamanda çok kolay ve şu anda tam zamanı olduğu için ekonomik bir tarif. Buraya kadar beni izlediğinize göre tarifimi beğendiniz demektir. Tarifime 1 ile 10 arasında kaç puan verdiğinizi yorum kısmına yazar mısınız?
Közlediğimiz patlıcanların ve biberlerimizin soyma işi bittikten sonra bıçakla beraber çok küçük olmayacak şekilde doğrayalım. Tabii ki bu damak tadınıza göre değişkenlik gösterecektir. Ben biraz iri taneli seviyorum. Ondan ötürü de çok ince parçalara bölmedim. Tarifimde 7-8 adet kırmızı biber, yine bir o kadar çok ince olmayan patlıcan kullandım. Dilerseniz bostan patlıcan da kullanabilirsiniz. O da gayet lezzetli oluyor. Dilerseniz en alta kızarmış ekmek dilimleri yerine haşlanmış patatesleri de baharatlayıp ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de gayet güzel oldu ama dediğim gibi ekmek dilimleriniz mutlaka çok ince şekilde olsun. 4-5 diş sarımsak, bir tatlı kaşığı pul biber. Uygun bir kasenin içerisine almış olduğumuz közlenmiş patlıcan ve biberlerimizin içerisine yarım demet ince kıyılmış maydanoz, damak tadımıza göre, ben biraz zeytinyağını sevdiğim için fazla miktarda ekledim ama siz o kadar eklemek zorunda değilsiniz. 4-5 çorba kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı toz pul biber, 2 çorba kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra bir çay kaşığı da karabiberi gönderip karıştıralım.
Dilerseniz sirke koyma zorunluluğunuz yok ama sirke hakikaten bu tarife çok güzel lezzet veriyor. Aroması hakikaten çok güzel oluyor ve limon da ekleyebilirsiniz. Karışımı kızarttığımız ekmeklerin ya da etimeklerin üzerine gönderip eşit bir şekilde yayalım. Bu arada ben sarımsaklı ve mayonezli yoğurt hazırlamıştım. Onu da karışımın üzerine gönderelim. Süzme yoğurt yaptım kendim evde. Kıvamı bu şekilde olsun. Çok taş gibi bir süzme yoğurt kullanmayalım. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoma da bekliyorum sizleri. Gelirseniz beni çok mutlu edersiniz. Tariflerimi izlerseniz, kaydedip sosyal medyadaki arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sesimin tonundan dolayı özür dilerim. Boğazımda bir rahatsızlık var. Maalesef seslendirmem çok güzel olmadı. Beni izlediğiniz için, beğendiğiniz için, eğer beğendinizse, beğenen ve beğenmeyen herkese, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Üzerini turşu, mısır, ben yeşil zeytin de kullandım. Kırmızı biber de ince ince doğradıktan sonra kullanabilirsiniz. Dereotu da çok yakışıyor. Akşamdan dolaba koydum. Yarın sabah çıkarıp toz biberli zeytinyağını üzerine gezdirdim. Sadece toz biber ve zeytinyağı kullandım. Dilerseniz ayçiçeği yağıyla da yapabilirsiniz. O da gayet güzel yakışıyor. Dilimleyip sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Benim arkadaşlarım gelmişti. Hakikaten çok beğendiler. Sadece ekmeğimi bir miktar kalın buldular. Dediğim gibi ekmeği incecik yaparsınız. En altına patates ya da sadece bu şekilde ekmeksiz de yapabilirsiniz. Su böreğim vardı, tatlım vardı, turşum vardı. Güzel bir öğün olmuştu. Herkes çok beğendi. Onlar beğendiği için ben de paylaşma kararı aldım. Teşekkürler. İzlediğiniz için sevgiler, selamlar. Tekrar bekliyorum. Hoşça kalın.